En çok gözlerin etkiledi beni. Bir de gidişin. Önümde uzanan yol ıssız, içimde hasret duygusu. Montumun yakalarını kaldırıyorum. Havadaki nemli soğuk damlacıklar yanaklarımı ıslatıyor. Aklımda giderken söylediğin hoşça kal, gözlerimde buğulu gözlerin, avuçlarımda senden kalan kırıntılar. Okullar açılalı bir hafta oldu. Oturduğun sıra hala boş. Edebiyat hocam, Rümeysa neden gelmedi? Başarılı bir öğrenciydi dedi. Zaten, zaten aklım sende. Bir de hocam hatırlatmıyor mu? Ya sınıftakiler? Herkes senden söz ediyor. Sınıfın en çalışkan kızıydı diyorlar. Ya güzelliğin? Geçen sömestr ayrılırken gözlerin bir hasretten söz etmişti. İçimde garip bir burukluk hissetmiştim. Doğruymuş hissettiğim. Son bakışın son kez hoşça kal demekmiş. Ve ardından bir ay sonra gönderdiğim mektup ne kadar sevindirmişti ilk gördüğümde. Sonrası mı? Seni bir daha göremeyeceğim. Ailem okula devam etmeme izin vermiyor. İsteyen biri varmış, okula devam edemeyeceğime inanmıyorum. Ya seni göremeyeceğime, içim yanıyor, ölürüm daha iyi, hoşça kal. İnanamadım yazdıklarına, çılgına döndüm. Oturduğumuz salaş kafeden denizi izliyorum. Her şey garip geliyor, denizin rengi bir daha o günkü gibi gözlerinin yeşili olmadı. O günden sonra sonbahar yaprakları bir daha güneşli olmadı. Hep yağmur yağıyor, seninle sonbaharlar baharmış sadece. O yıl okulu bıraktım. Kimseler ne olduğuna inanmadı. Anlatamazdım ki zaten. İçimdeki umut hiç bitmeyecek. Yaşadığım sürece bir gün karşılaşırız belki.
Saatler ilerlemiş, çöpçüler birlikteyken saydığımız yıldızları topluyor. Sabah sislerinin arasından belirdi siyah beyaz bir film zaman. Birlikteyken neler neler konuşmuştuk. Şakalaşmıştık, şımarmıştın. Ne kadar yakışmıştı sana şımarıklık. Şiirler okuduğumda o grup vakti nasıl duygulanmıştın. Bir de durup gözlerime baktın, baktın. Biliyor musun, şiir gibisin demiştin. Ya sen, ya sen, mevsimler gibisin Rümeysa, mevsimler gibisin. Senden güzel mevsim, senden güzel mevsim olmadı hiç.